Herkese merhaba, güzel birlikte Five Nights at Freddy's'in final bölümünü çektik ama Yamanyap diye bir seriye başladığımız için birinci geceden ta beşinci geceye kadar bitirmeye çalışacağız. Başlayalım bakalım ama birinci gece çok kolay zaten. Ben bunu kolay geçelim. Ama ya çok sıkıcı bu. Of. Bak Custom Night'ta hepsini 20 yap deseydiniz. Sesleri kısıp oynayacağım ben. Biraz kısalım ama. Biraz kısalım. Kameradan hiç çıkmayacağım. Baba animatronikler hareket edene kadar. Yanlışlıkla çıkarsam yani bilmiyorum. Yani bütün oyunlarımı silmem. Bütün oyunlarımı asla silmem. Onları ben o kadar besledim ki. Yani besledim derken o kadar uğraştım ki. Yani olmaz. Biraz açalım sesini. Çünkü benim sesim gelmiyor videolarda. Çok fazla sesli var. Ne oluyor oğlum? Ben dokunmuyorum. Ayak sesi gibi bir şey geliyor. Ha saat ne ara 2 oldu lan? Hiç anlamadım. Keşke başka görev vereydiniz ya. Ay. La Bonnie ne yaptın lan? Ödüm koptu. Yürü git. Hı.
Lan ha şeyde görmeyince korktum yani. Açık o da buraya gelmiş. Ben bu oyunu PC'de oynadığımda saat 4'te Foxy kafasını açmıştı. PC'dekilere zor yani. Mobil ve PC aynı demeyin. Ya da ben yanlış sürümünü indirdim, bilmiyorum. Ya bu ne ya? Jumpscare yemek istemiyorum. Yürü git ya. İlk jumpscare'ım da Foxy'den. Kankamdan. Kankam derken. Oha! En önemli kameralardan birini yakaladık. Baksanıza postere. Freddy kafasını koparmış. Freddy FNAF teorilerinde bu sahne çok zor yakalanıyormuş. Bir de 3 robot. Allah Freddy. Oha, ne yaptım lan ben? Freddy de bana bakıyor. Bu ender sahnelerden biri. Bu da enderlerden biri. Yani ne kadar pro olduğumu söylemeyin. Çünkü o nadir. Bak düzeldi şimdi. Poster bile animatronik, gözünü seveyim ya. Bu ne ya? Nasıl oyun ne? Ha, şunu kapat, şunu aç. FNAF 2 de gibi değil ya. Işık tutamıyoruz bunları kamerada. Keşke böyle kapıda ışık değil de kamerada ışık tutabilsek. Ve kapıda da. Daha fazla şey olur. Oğlum ya, ben FNAF'ı 5 defa bitirmişim zaten. 6 defa 6 al işte. Bir de bayağı 30 dakika falan olacak. Ya ben de güzel YouTube'a bakıyordum. Minecraft'ta izliyorum. Siz bir baktım Kuzey yorum atmış. Kuzey'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Tamam hadi açalım bakalım. Kapatmayacağım. Oğlum ben neden bütün arabalarında helal helal he diyorlar. Ben hiç risk almak istemiyorum ya. Aslında kapıları kapatıp bekleyebilirim. Bütün kapıları kapat ve bekle dememiş ki. Doğru. Jumpscare yemeden demiş. O zaman ben bütün kapıları kapatırım. He he he. Gene bug'u yaptım. Fox'un sesini duyuyorsunuz mu? Da da dap dap bidi dap bidi bidi da da dap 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 bidi dap.
Kamerayı Allah yapmış bak. Seni Amerika'da satarım Bonnie. Evet. Ama zaten alevde yanmış. 1 lira be, 1 lira bile değil bunlar. Abi, 1 lira da. Ya antikacılar bunu 500 dolar verirler. Ya ben neden Donald Trump mıyım gözü seveyim. Neden hep dolarla konuşuyorum? Ya Scott Cawthon yapmış bunu. Of, şuna gıcık oluyor ama animatronikler hareket edince kamera bozuluyor. Abi kameraları biraz daha düzgün yapın ya. Kapılar kapalı değil mi? Evet. Ama gerçekten o şey yorumun şeyini çözdüm. Ne bakıyorsun lan? Bak tap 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 gidiyor. Eskiden FNAF'ı ilklerde oynadığımda bütün kapıları kapatıp bekliyordum. Enerjim bitince hemen tableti ters çevirip yere koyuyordum. Şimdi jumpscare yapınca tekrar alıyordum. Aynı şeyleri tekrar yapıyordum. Ne kadar çömelirim ya o zaman. Of, oğlum gitsene lan. İyi. Oğlum cama geçsen ne olacak lan? Artistlik mi taslıyorsun lan sen bize? Hani camda kulağı falan gözüküyor mu? Ha git öyle. El tamamdır. Şu animatroniklerden en salağı da Chica. Zaten Chica körmüş. Şurada pumpkin var ya. Onun kokusunu alıp geliyorum. Camda bir delik var. Oradan alır herhalde. Aa. Ha, yorum atmış da. Aa Foxy. Aa Foxy koştu sandım lan. Dur ben bir şu yoruma bakmak istiyorum lan. Hadi bay bay. Gelirim ben. Geri geldim. Aa, Bonnie buraya gelmiş. Foxy daha demin koştu sandım.
Keşke şurada kenarda gözükse. Artık FNAF'a güncelleme gelmiyor artık. Bakın çöpleri ne yapmışlar oraya. Burada çöp var. Burada yok. Bana ne ya? Yürü gidin ya. Çok sıkıcı. Zaten ben Stickman'de 3. geceye geçemem ya. Çok zor. Var Stickman 1'de deseydim be. Ya ne kadar sıkıcı ya. Böyle bekleyeceğim ben ya. Başka challenge istesenize ya. Neredeyse yarım saati geçecek. Bir de şurası bizi eğlendirebilir. Freddy'nin kafasında şey var ya. Bir ses çıkıyor. Bence 5. gece zorlanacağım gibi geliyor bana. Çünkü Freddy hareket edecek ya. Freddy de kapıların içinden geçebiliyor gibi biliyorum. Bilmiyorum. En güçlüsü o yani. Bir tekme atar zaten. Kapının normal defteri kapanır. Kapı canlı değil. Ama Freddy bize bakacak mı? Çok merak ediyorum.
Size bir soru. Daha animatronikler yokken burasından başka kameraya bakmayın. Yani birinci gecede. Buraya ve buraya bakın. Böyle bakarsanız boş boşuna enerjiniz gider. Sen ne bakıyorsun be? Değil bana. Golden Freddy de herhalde Kitchen'da hani bir ışınlanır gelir. Yani oyunu 6-7 defa 5 6 4 5 defa bitirdim. Golden Freddy'yi sadece videolarda gördüm. Bu Chica zaten kapıyı kapattığımızda hemen gidiyor. Birazdan gider. Aa, cama geçmiş. Biraz 2 dakika 2 saniye sonra gider. Bak hemen gidiverdi ama 1 gram. Şimdi 50 gram. Ya bu kadar kolay şey challenge verilir mi? Ya, challenge kolay ama 20 dakika boş boşuna gidiyor ya. Bu ne ya? Allah. Öf. Ben sadece 5. geceye geçeceğim ha. 5. geceyi de oynamam. Çok sıkılıyorum. Son gece 6. geceye kadar deseydim 5. geceyi de oynardım ama sen de 5. geceye kadar demişsin. Şöyle dursun da sizin canınız sıkılmasın. Ne bileyim ben tabletle ilgilenmiyorum.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Dur.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Bu kamera açık kalsın. Yani İngilizce bilenler anlar. Ben anlıyorum da.
Rather bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, Me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks.
Adamın
Maybe it won't be so bad.
kapı çalıyor diyor. Bu dördüncü gecen kapım çalıyor diyor. Oğlum nasıl ölmedin lan sen? Da Golden Freddy gelip "Aaaa!" diye bağırıp öldürüyordu seni. Aha sonunda bizim Foxy gelmiyor. Merhaba. Telefonun şarjı olsa onunla ilgileneceğim. Şarjı da yok telefonun. Ayaklara bak. Ayak yerine bak. Sanki eliyle değil ayağıyla açmış perdeyi mübarek. Kesin Foxy bir şey yaptı. Ya da hareketlendi, bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Kamera düzel ya. Ha, bir gram. Ha, dur. Hani Yüzüklerin Efendisi diye bir film olur ya. FNAF'ta da salakların efendisi var. O da Chica. Ağzını açıp bekliyor ya. Kameraya bakıyor ya. Salakların efendisi. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni izlemediyseniz Koronalı Günler'de bence çok güzel bir film. Ben korona günlerinde bir anladım. İzledim o filmi. Bir gün birini izledim. Bir gün ikisini izledim. Bir gün üçünü. Ama ilk izlediğim film çok güzel değildi ya. İlk yarım saati, bir saati falan sıkıcı geçiyor. Ama 2 ve 3'ü izlemenizi tavsiye ederim. Yalnız filmlerde 3 saat yani. Zaten filmin reklamını 1 dakikada verdiği için 1 dakika ileri atabilirsiniz. Ben spoiler mı veriyorum? Ama güzel film yani. Bak.
Oğlum Kitchen'a değil de East Hall'a gelsene. Bir sana bakarız. Salakların efendisisin ya. Bence en kolay ama üşengeç challenge buydu. Çünkü challenge 3, 2, 1. Rezil oldum. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hala olmadı. 3, 2, 1. Bak salakların efendisi. Ağzını açıp bekle. 3, 2, 1. Boom. Kazandık. Hemen bakalım. Ne demişti? Bütün oyunlarını sil demişti. 1, 2. Sildikten sonra 2 de yakında geliyor. Pusuda kalın. Yani yarın gelebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 oyunundan olmak istemiyorum. Ben ona görev yazmıştım. Yaptım yükleniyor. Liste yapmış. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bye bye.